Saygıdeğer dava arkadaşlarım, bugün burada Sayın Bakanımla ve Hazirun'la birlikte olma sebebimiz bir niyeti ortaya koymaktı. Bu niyeti bugün ortaya koymuş bulunuyoruz. Doğru Parti ile Adalet Partisi'ni önümüzdeki süreç içerisinde tek çatı altında toplayıp tek bir parti olmaya ve merkez sağı birleştirecek ilk hamleyi yapmayı bugün kararlaştırmış bulunuyoruz. Bizler demokrat misyonun temsilcileriyiz. Bizler bu bölünmüşlük ortadan kalksın istiyoruz. Bunun için bugün bir araya geldik. Bu toplantımızı yaptık. Bu süreç devam edecektir. İki parti de komisyonlarını oluşturmak suretiyle bu birlikteliği tesis etmek üzere bu tren artık yola çıkmıştır. Demokratların treni ve Türkiye'nin dört bir yanına kılcal damarlarına kadar yayılacaktır. Biz seçmenimizi geri istiyoruz. İnşallah bu partilerin bir araya gelmesi Türkiye'deki bu huzur, güven ve istikrarın, milli kalkınmanın yeniden temellerini atacaktır. Bunu belli bir noktaya getireceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum bugün geldiğiniz için. Ben sözü Sayın Genel Başkanıma bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Genel Başkan, değerli arkadaşlarım, sevgili basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye'nin en ucra köyüne kadar gideceğiz, oylarımızı geri alacağız ve Türkiye'ye hizmet kervanını yeniden yürüteceğiz hep beraber inşallah. Biz ilk defa başkanımla konuştuk, komiteler ona karar verecek sistemi nasıl yürüyeceğine. Eş başkanlık sistemini ilk defa bir merkez, demokratik merkezde, merkez sağdaki bir parti için kullanacağız. Allah yardımcımız olsun. Niyetimiz halis, niyetimiz iyi, milletimizi seviyoruz. Allah da bizlere yardım edecek. Tekrar başkanıma ev sahipliği yapmasından dolayı ve bu güzel düşüncelerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet. Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Sağ olun.
Başkanım, sürece ilişkin biraz detay verebilir misiniz? Yani bir mutabakat, anlaşma imzalandı mı?
Hayır, şöyle izin verir misin başkanım?
Birleşme ne zaman sağlanacak?
Tabii tabii Sayın Bakanım.
Hangi isimle birleşilecek?
Buyurun.
Şöyle, biz şimdi dörder veya beşer kişilik iki komite kuracağız. Süratle kongre kararı alınsın. Çünkü ikimizin de kongre yapması lazım. O komite bizlerle beraber çalışacak, iki sayın genel başkanla beraber çalışacak. Partinin ismi ne olacak? Efendim, hangi ikimizin de binası var çünkü hangisi daha teşkilatlarımızı nasıl yapılandıracağız hep beraber. Dediğim gibi bunlar hepsi zaman içinde olacak ve mutlaka sizlerle paylaşacak. Bizlerin bir özelliği, biz hep açık insanlarız. Biz içimizde ne varsa onları söyleyeceğiz sizlere. Ne yapacaksak da onu söyleyeceğiz. Teşekkür ederim.
Yani bugün sadece birleşme kararı aldık.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Başka soru var mı? Teşekkür ederiz. Çok sağ olun arkadaşlar.